Kirazın ana yurdu, fındığın başkenti, yiğitlerin memleketi. Giresun'dan hepinize selamlar. Burası benim eş durumundan da ikinci memleketim. Hemen şu arkamda görüyorsunuz, burada bir çotanak heykeli var. Çotanak e, fındığın içinden çıkmadan ilk olmuş hali değil mi?
Bravo, tebrik ederim.
Ayıklanmamış hali. Tam yanlış bir şekilde anlatmayayım da. Şimdi şu an hemen arkama doğru da döndüğümde belki hiç böyle bir şey görmemişsinizdir. Böyle bir cadde. Tüm alışveriş merkezi aslında bu yolda ama yokuş yukarı bir cadde burası. Burası Gazi Caddesi. İnsanlar burada alışverişlerini çok alışık bir şekilde yokuş yukarı bir şekilde yapıyorlar. Ama çok da güzel. Her tarafta sağlı sollu her türlü şey bulabilirsiniz. Şöyle de bir meydanı gösterelim. Sonra da yukarıya gezmeye başlayalım. Fındıklar. Fındıklar. Diyecektim ama.
Baba, fındıkları çeker misin?
Lokan var burada da. Fındığın her türünden bir şeyler yapmışlar. İç fındık. Yani kavrulmuş fındık, fındık ezmesi.
Fiyatlar
Fiyatlar neler? Fiyatları bir soralım.
bir kilo dört yüz elli.
Bak şurada yazıyor zaten. yüz on lira kabuklu çıtlatılmış fındık, tuzlu fındık. Fındık unu yüz on beş lira yazıyor. Natürel fındık iki yüz elli gram yüz on lira. E, Giresun'un bir diğer ünlü ürünü kadayıfı göstermek istiyoruz size. E, Patar kadayıf bunun en güzel yapan yeri. Şu gördüğünüz kadayıf fıstıklı kadayıf. Bu da fındık ezmeli kadayıf. Şöyle göstermek istiyorum. Tabii ki bu kadayıf en güzel çayla gidiyor. Çay da söyledik biz bunun yanına. Şöyle e, bu ürünü sadece Giresun'da görebilirsiniz. Evet, sadece Giresun'da. Çok nefis. Hmm.
İçi full fındık ezmesi.
Full fındık ezmesi. Nefis. Evet. Şöyle görebilirsiniz.
Giresun'un meşhur meyvesi taflan, kara yemiş. Üzüme benziyor ama üzümden farklıdır. Şöyle bir yapısı var. Biraz içi kurudur, üzüm gibi sulu değildir. Mayhoşludur, mide ilacı diye geçer. Şifa niyetine de burada yerler. yüz elli liradan kilosu. Temmuz ayında denk gelirseniz kaçırmayın. Diğer aylarda olmaz. Zaten Giresun'u Ağustos'ta ziyaret etmeyin arkadaşlar. Çünkü Ağustos burada çürüklük ayı diye geçer. Çok nemlidir. Her şey çürür Ağustos ayında. Yağmurlar yağar, yağmurlara denk gelirsiniz. Temmuz en idealidir. Yayla şenlikleri de genelde Temmuz'un sonuna doğrudur. Tavsiye ederiz. Giresun'da Zeytinli Mahallesi'nde bir Katolik kilisesi. Burası on dokuzuncu yüzyılda yapılmış. Daha sonrasında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından çocuk kütüphanesine çevriliyor.
Geldin şiir.
İyi geldik aşkım biz. Bye.
Bak yukarıdan gelenler de var şiir.
Güzel geliyorlar mı? Tam da bağlamışlar şıngır mıngır şıngır mıngır. Çayımızı aldık. Sütlacımızı aldık. Bu bir klasiktir. Biz buraya geldiğimizde hep sütlaçtan da yiyoruz. Şiir de mısırını aldı. Babaannesi de mısır almış kızıma.
Yayla suyunda çay.
O yemeye çalışıyor çünkü <laughs> sıcak diye. Şurada da kuzenin sobası yanıyor arkadaşlar. Şu anda Temmuz ayındayız.
Sütlacı gösteren.
Ne kadar soğuk olduğunu evet siz tahmin edin.
Çam sakızlı. Yayla mantarları.
Bu da yayla çiçeği, yayla tacı.
Tereyağı, yayla çiçeği, evet meşhur.
Evet, biz bundan sürekli alıyoruz. Bizim burada kaç tane her yıl geldiğimizde bir fotoğrafımız oluyor illa. Balkonlarınıza hasırdan sepetlerinizin içine bunu koyduğunuzda nefis bir görüntü oluyor arkadaşlar.
Ama onu
Dekorasyon amaçlı çok kullanılıyor. Biraz kokusu var ama üstüne saç spreyi sıktığınız zaman, benden size bir tavsiye, saç spreyi sıktığınızda hiç dökülmüyor.
senelerce dökmez kokusunu bir koku.
Burada şöyle pozlar e, verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle tutuyorsunuz. Bunu böyle böyle yayla çiçeği.
Bizim bezelyeler bu böyle e, dışıyla yeniliyor arkadaşlar. Kızartmasını yaparız biz.
Mis gibi bir hava. O kadar güzel, o kadar temiz ki. Şimdi şurada bir çay içelim. Aha. Şimdi biz neden alıyoruz bunu? Onu da bir söyleyin bakalım. Bizim geleneksel yaptığımız bir şey var.
Pidenin içine koyacağız, yiyeceğiz burada.
Evet.
Kümbette.
<laughs> Teyze seni de çektim bak kanala.
Çek çek, fark etmez, teşekkür ederim kızım benim.
Tamam. Kendini görürsün. Ay bıçak çocuğuma ellemeyin.
Önemli değil kızım.
<laughs> Mutlu musun?
Birazdan yemeği yiyince mutlu olacağım.
Tamam. Ben sütlacımı yedim, çok mutluyum.
Bir kere yayla çok serin yani bu havalarda. Şu anda top oynayacağız burada, horon oynayacağız, çayımızı yapacağız.
Evet.
Doğanın içinde.
Kümbetten aldığımız pidenin içine tereyağı.
Pidenin içine tereyağı koydurduk. Köy tereyağı.
Tereyağcı teyzeden almıştık.
Deri peyniri koydurduk içine. Ekşili deri peyniri, koyun peyniri. Kahvaltımızı yapıyoruz. Çayımız orada demleniyor.
Hadi önce ben de biraz yiyeyim. Görüşürüz.
Cennetten bir köşe gerçekten Kümbet. E, Giresun'a geldiğinizde kesinlikle. Bence Doğu Karadeniz'in en güzel yaylası. Neden en güzel yaylası? Ağaçlık var bir kere. <laughs> Ağaçlık derken ağaçlar var.
Orman var bildiğiniz.
Ee, Doğu Karadeniz'e gittikçe dağlar daha fazla yükselir.
Şöyle.
Genelde Trabzon yaylaları daha yüksek olduğu için ağaç bulunmaz. Burada ağaçlar güzel bir hava, güzel bir atmosfer katıyor. Hem daha fotojenik oluyor, hem de gölge kısımlar bulabiliyorsunuz ormanın içine girip.
Oh, mis gibi. Evet.
Ee, en sevdiğim yayla Kümbet Karadeniz'de.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Burada benim içtiğim çay kadar lezzetli bir çay yok.
Evet, dünyanın en lezzetli çayını da herhalde bir Çin'de içersiniz, bir de yaylalarda içersiniz arkadaşlar.
Gerçekten.
Şöyle etrafı zaten birce çekiyor. E, buraya giriş ücretli olmuş bu arada. E, biz aşağıdan gelirken aymaça çıkarmadılar bizi. Araçlar yetmiş beş lira vesaire gibi ücret istediler. Ben de çocuğa dedim ki bir tane çocuk koymuşlar oraya. Ya dedim yaylamıza dedim parayla mı çıkacağız dedim. O da dedi ki sen nerelisin dedi. Ben dedim ki Bilgioğullarındanım dedim. Buraya geldiğinizde yaylamıza çıkacağız. Bilgioğullarındanız derseniz siz de bizim gibi ücretsiz girebilirsiniz.
Girebilirsiniz. Bilge Oğulları, ondan sonra başka İşkendiyanoğulları gibi farklı farklı isimlerde kullanılabilir bence.
Onu da söyleyelim. Ya ülkemizde bu maalesef var. Her güzel yeri direkt ticarethaneye çeviriyorlar. Tabii biz buralı olduğumuz için e, para vermedik. Ama şöyle çok güzel ya buralar.
Şey, Alpler olsa beğenirdiniz <laughs> derler yani.
Evet, İsviçre Alpleri gibi.
Gerçekten. Çok temiz havası. Yani buraya gelmişken mutlaka ama mutlaka gelin. Burada bir çay demleyin. Hatta bu dağın suyundan alın. Değil mi?
Evet, yayla suyu zaten o çayı güzel yapan şey yayla suyu.
Yayla.
Şöyle karşıyı da bir çeksene. Ağaçları.
Doğası mükemmel gerçekten. Oh, temiz havayı. Şöyle bir içimize dolduralım. Gömeç'e gidene kadar. Keşke götürebilsek ya gidebildiğimiz yerlere şu güzel havayı da.
Şimdi biz Kümbet'ten çıktık. Kulakkaya Yaylası'na gidiyoruz et yemeye. Geçerken burada bir tünel var. İnsan eliyle açılan ilk tünel bin sekiz yüz seksenli yıllarda açılmış Halil Rıfat Paşa Tüneli.
Burada da güzel fotoğraflar çekebilirler bence. Değil mi? Tam bir fotoğraf noktası gibi geliyor bana. Yine buldum. Bulurum.
Yaylada kekiklerle beslenmiş hayvanların eti. Çok lezzetli oluyor. Piyaz söyledik yanına. Bize afiyet olsun.
Kuzalan Şelalesi'ndeyiz. Burası Mavi Göl'e altı yüz metre kadar yakın bir yerde. Ee, bence burası Giresun'un en güzel şelalelerinden bir tanesi diyebilirim. En güzel yerlerinden bir tanesi. Çok da güzel bir görsel şölen var burada. Şöyle bir bakın isterseniz. Anlatmaya gerek yok diyor diyor bir abimiz. Aynı tam onun gibi oldu şu anda. Çok da güzel bir fotoğraf noktası. <laughs>
Mavi Göl'e geldik arkadaşlar Giresun'da. Ee, bugün hava birazcık kapalı ve yağmurluydu. O yüzden o mavi güzelliğini pek belli etmiyor ama biz daha önce gelmiştik. Çok güzel, otantik bir yer. Ee, şelaleleri olsun, masmavi suyu olsun. Güzel bir havada, güneşli bir havada gelmenizi tavsiye ediyoruz.
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want.
Şu anda Göksu Travertenlerin hemen üst tarafında Giresun'un meşhur suyu, acı suyu, İnişdibi suyunu tadacağız. Bununla elinizi yüzünüzü yıkarsanız gençleşiyormuşsunuz. Ee, aynı zamanda şifalı bir suymuş. Ben tabii böyle sular buldum asla affetmem. Şimdi hem içe, içilebiliyor değil mi? Şifa olsun bakalım. Bayağı acı gerçekten, sodalı bir su bu. Yüzümüzü yıkayalım. Oh. Gençleşelim şöyle. Botoks eskisi inşallah. Şöyle aşağılarda. <laughs> Hadi bakalım. Şu anda neredeyiz? Pamukkale değil.
Değiliz.
Neredeyiz?
Aksu, Giresun travertenlerindeyiz. Pamukkale'ye çok benziyor. Doğal bir oluşum. Yalnız bir farkı var. Pamukkale sıcak su. Burası buz gibi yayla suyu.
Buz gibi.
Ayaklarımız çıplak, havuzlara girebiliyorsunuz. Zaten ayakkabılarınızı çıkarttırıyorlar. Gördüğünüz gibi her yer havuz. İstediğinizin içine girebiliyorsunuz. Yüzülecek kadar değil fakat ayaklarınızı sokacak kadar. Hemen şöyle gösterelim.
Traverten görmek istiyorsanız yazın Denizli'de çok sıcak oluyor hava. İlle de göreceğim diyorsanız buraya gelebilirsiniz yaz aylarında. Uuu, buz gibi gerçekten.
I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real.
Oh, baby, come on now.
Bir gidelim.
Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all.
Kirazın ana yurdu demiştik. Giresun'da kırmızı kirazın yanında meşhur böyle beyaz kirazları Giresun'umuzun. Şöyle şıkır şıkır göstereyim. Bunların turşusunu yaparız biz. Turşusunu yeriz. Şöyle kulaklara asılır bu. Bakın şöyle. Şöyle ve kiraz prensesi olursunuz. Böyle olduğu gibi.
Tırmıt mı deniyor?
Fındık mantarı, tavuk mantarı deniyor.
Tavuk mantarı deniyormuş. Bunlar yöresel ürünler.
Bırak olsun. Ben para alıyorum.
Ne kadara satıyorsunuz teyzeciğim?
Ee, yüz lira, elli lira tabakları.
Tabak tabak satıyorsunuz.
Evet.
Tamam, bu ürünleri de mi siz hazırlıyorsunuz kendiniz?
Bunlar arkadaşlarım, bura benim. Bura benim.
Arkadaşlarınızın. Ha tamam, bunlar ayrı ayrı böyle dükkan dükkan. Tamam, bir gezelim bakalım neler varmış. Evet. Böyle hasırdan sepetler, hasır ürünler yapılmış. Çok
Arkadaşlar yine çok mutlu olduğum bir yerdeyim. Giresun'dayız. Doğu Karadeniz bölgesinde özellikle haşlama denilen bir yemek var. Çorba türü. Sabahları burada bu yenir. Şöyle göstereyim. Altın suyunu da göstereyim. Böyle kemik suyudur bu full. Nasıl yenir? Hemen şöyle limonumuzu sıkarız üzerine. Ete limon sıkarız yani. Şöyle göstereyim. Buhar üzerinde. Şöyle maydanozu böyle üzerine atarsınız böyle. Böyle maydanozu atarsınız üzerine. Şöyle suyunu da etine yedirirsiniz. Buraya geldiğinizde kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle lezzetli çorba özellikle Giresun Trabzon bölgesi. Başka bir yerde yok. Gelmişken kesinlikle yiyin. Giresun ekmeğiyle ekşi maya. Ben gömülüyorum, bekleyemiyorum.
Şu anda Giresun'da Zeytinlik Mahallesi'ndeyiz. Burası ilk akıllı evler. Neden akıllı evler peki? Bu gördüğünüz güzel birbirinden renkli evler birbirlerinin havasını ve ışığını asla ama asla kesmiyorlar. O yüzden de yapılmış ilk akıllı evler diyebiliriz. Bu güzel mahalle eskiden Rumlar ve Türklerin beraber yaşadığı bir mahalleydi. Bu mahalle aynı zamanda Marsilya'dan gelen fındık gemileriyle taşınan yüklerle yapılmış bir mahalle. O kadar güzel ve renkli ki bakmaya doyamıyorsunuz. Her taraf ayrı bir fotoğrafik kare. Mümkün olduğunca buraya gezmeye çalışın. Çok eğlenceli aynı zamanda yokuşlarda.
Burada çok güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. Her tarafı ayrı fotoğrafik bir şahane. Şimdi mesela nasıl pozlar yapabilirsiniz? <laughs> Şöyle vereyim. Mesela şöyle.
Mesela böyle.
Mesela böyle.
Mesela böyle.
<laughs>
En çok buna çeker.
Evet, en çok onu çekelim.
Tabii canım. Bak böyle yap bakayım.
<laughs> Biraz utandı. <laughs> İyi günler. Ne kadar dik yamaçlar. Tam Karadeniz'de olduğumuzu anlıyoruz. Evet, Karadeniz'de olduğunuzu anlayacağınız acem borusu. En sevdiğim çiçeklerden bir tanesi. Evler mükemmel çiçeklerle donatılmış. Şuradan şöyle araya kadraja girip çekebilir misin? Üzüm bağlarının içerisinde çok tatlı bir ev.
Evet, Giresun Görele'deyiz. Ee, Giresun'da ne yenir? Giresun'u gezeceğimizi söylemiştik. Ee, Giresun'u da çekerken Görele'de meşhur Görele pidesi Giresun'un. Şöyle gösterelim
Pide konusu Adnan'ın uzmanlık alanıdır arkadaşlar.
kameraya.
Türkiye'nin her yerinde pide yemiştir kendisi. Ee, en çok hatta favorilerine koyduğu Türkiye'de ilk sırada bu var.
Evet. Türkiye'nin bence en iyi pidesi. Sebebi de aşikar arkadaşlar. Ee, Rusya'dan, Ukrayna'dan gelen buğdaylar burada Asar Limanı'na iner. Ee, ve en iyi buğdaylar pastanecilik Karadeniz'den sorulur. Bence Türkiye'nin en iyi üç pidesi var. Biri Görele pidesi, iki Bafra kıymalısı ve Sürmene peynirlisi. Bu üçü Türkiye'nin en iyi pidesi.
Ben öyle düşünmüyorum.
Ege'de Nazilli pidesi iyi. Ben de yedim.
E, Ege'de aynı zamanda.
Denizli'de Gazezoğlu iyi pideciler yine.
Evet, o da öyledir. Onu unutmayalım.
Ama Giresun'a gelmişken, Karadeniz'e gelmişken Görele pidesini deneyin. Kavurmalı, yumurtalı. Öyle kuşbaşılı falan da değil. Kavurmasını da gösterelim böyle. Kesinlikle deneyin deriz.
Afiyet olsun. <laughs>
Evet sevgili seyirciler, bugünkü turumuza hoş geldiniz. Bulancak açıklarında balık avındayız. Kaptanımız Yetkin, rehberimiz Eyüp ve vloggerımız Atlas ile birlikte açılmış.
Kırım'a geldik mi? Şu görüntüye bak ya.
Bire bak. Bak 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 bak. Görüyor musun imkansızlığı bak. Yakamızı bağrımızı kestiler.
Zor şartlarda nerelere geldik ya.
Ne kadar zor şartlarda yaşıyoruz bakın. Ne kadar zor şartlarda.
Bu adam mülteci taşıyor ya yıllardır para kazanmak için.
Bak ne kadar zor şartlarda yaşıyoruz. Bir dön dön göster etrafı. Şu memlekette yaşıyoruz ya. Biz istemez miydik yaylada yaşamayı? Mecbur parası imkansızken denizdeyiz.
Yalnız şort Adidas.
Yok o da şeyden aldı.
Balık geldi, balık geldi. Ne bu?
Nasıl oynuyor, nasıl oynuyor ya?
Palamut mu?
Falan tabii.
Evet, şu an denizden çıktık. Yüzdük biraz.
Evet denizden çıktık arkadaşlar.
Kaptan değişimi oldu.
Daha güzel oldu la.
Kerem'i koyduk direksiyona.
Evet kap, kap, kaptanı göster, kaptanı göster.
Vallahi kolaymış ya.
Kaptan, kaptanı çekeyim dur.
Göster.
Ama dönmüyor ki oğlum.
Niye dönmüyor?
Dalgalara karışmış, daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Daha kavuşamadan.
Yüce dağ değildim, duman sardı başımı. Sevdum beni ağlar, ah ben de sevdum. Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Daha kavuş.